Evet, oturalım şimdi. Ben çok yüksek sesle, sen alçak sesle okuyorsun, tamam mı? Evet.
Nereden başlıyoruz?
Habibin Mustafa gittiği yolda, İlahi bize lütfun eyle hemrah. Dahı aşıkların girdiği yolda, İlahi bize lütfun eyle hemrah. İlahi bize lütfun eyle hemrah. Sıra sende. Bu gönül Kabe'sini eyle mamur, tecelli eyleyip hem eyle pür nur. Visalinle bu canı <clears throat> eyle mesrur. İlahi bize lütfun eyle hemrah. İlahi bize lütfun eyle hemrah. Sıra sende. Yolunda can veren buldu fenayı.
Nerede kaldın?
Şurada kaldı.
Nerede?
Evet, şurada. Yolunda baş.
Bağıramam.
Alçak normal sesle.
Hayır ya.
Yolunda can veren buldu fenayı. Şöyle. Fena içinde hem buldu bekayı. Cemalinle bize eyle vefayı. İlahi bize lütfun eyle hemrah. O zaman sen bende vur. İlahi sen bize lütfun eyle hemrah. Evet. Senin zatına erenler enbiyadır. Cemalini görenler evliyadır. Kamu alem dilinde bu nidadır. İlahi bize lütfun eyle hemrah. Öyle tutmayacaksın. Doğru tut. Doğru tut. Doğru tutmazsan olmaz. İlahi böyle bak. Şimdi sıra sende. Alçak sesle de olsa hadi şuraya. Dahi Şaban Efendi gerçek erdir.
Var.
girenler muteberdir. Niyaz eden sana derviş Ömer.
Ama şiir, o şiir gibi okuyorsun. Domates güzeli. Öyle değil. Bak şöyle yapacağım. Dahi Şaban Efendi gerçek erdir. Tarikına girenler muteberdir. Niyaz eden sana derviş Ömer'dir. İlahi bize aşkın eyle hemrah. Baştan al burayı. Ben sıfırdan söylüyorum. Dahi, hani aynı şeyi söyleyeceğim. Dahi, şiir gibi değil, şarkı gibi söyleyeceğim.
Dahi.
Dahi şah, ama utanmak yok ki bu işte. Kimden utanacağız? Biz bizeyiz. Yani çok ayıp bir şey. Hadi. 1, 2, 3. O zaman başka bir şey bulalım. Dur, sıfırdan başlayalım, dur. Ses ver.
Ben çalsam olmaz mı?
Olur. O zaman sen yavaş yavaş çal. Ben gazel gibi okuyayım. Al. Alemi aşka düşüp hayran olan gelsin beri. Alemi aşka düşüp hayran olan gelsin beri. Derd ile kan ağlayan, giryan olan gelsin beri. Kalbini nuru şeriatle münevver eyleyip, ruhunu sırrı hakikatte bulan gelsin beri. Dım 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 dırı dırı dırım. Dım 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 dırı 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 dım. Dırım dım dım dırı dırı dırım. Katre-i aşk ile deryalar gibi coş edip, zerreden şemsi cihanı seyreden gelsin Böyle yapacak. Malü emlakü gınasın terk ile fahreyleyip fakr-ı faka mülküne sultan olan gelsin beri. Zevki dünyayı satıp derdü belayı kim alır? Aşk pazarında su eyleyen gelsin beru, gelsin beru. Evliya ser çeşmesi asfiyanın serveri, Kutbu alem pir şabanı isteyen gelsin beri. Kutbu alem pir şabanı isteyen gelsin beri. Zikruhu ile tecellide özün fani kılan Derviş Ömer yokluk ile var olan gelsin beru. Derviş Ömer yokluk ile var olan gelsin beru. Evet. Şimdi sıra sende. Bak çal bakayım. Bulmak istersen devleti gel gidelim aşk eline. Bulmak istersen devleti gel gidelim aşk eline. Böyle yapacak bak. Bulmak istersen devleti gel gidelim aşk eline. Bulmak istersen devleti gel gidelim aşk eline. Şahtır o mülke halveti gel gidelim aşk eline. Gel gidelim aşk eline. Bulmak istersen devleti gel gidelim aşk eline.
Gel gidelim aşk eline dost dost. Şaban Efendi şahımız, aşıklardır hemrahımız. Şaban Efendi şahımız, aşıklardır hemrahımız. Hakka erişir ahımız. Gel gidelim aşk eline, gel gidelim aşk eline dost dost. Anda biter can gülleri, daim öter bülbülleri. Anda biter can gülleri, daim öter bülbülleri. Açılmıştır sümbülleri, gel gidelim aşk eline, gel gidelim aşk eline. Açılmıştır sümbülleri, gel gidelim aşk eline, gel gidelim aşk eline dost dost.
Gel gidelim aşk.
Refi hicab ister isen, refi hicab ister isen, keşfi nikab ister isen. Sıra sende. Hak'tan hitap ister isen, gel gidelim aşk eline, gel gidelim aşk eline dost dost. Sıra sende.
Derviş Ömer eyle sade aşıklara eydin de yol yol yol
Sada. Şimdi iki defa. Derviş Ömer eyle sada, aşıkları eyle nida. Yol göstere bize huda, gel gidelim aşk eline, gel gidelim aşk eline.
göster bize huda. Gel gidelim aşk eline, gel gidelim aşk.
Bir daha söyle. Yol göstere.
Yol gösteren bize huda, huda, gel gidelim aşk iline.
Yol göstere bize huda, gel gidelim aşk eline dost.
Evet. Bu ilahi Ömer Derviş Ömer Fuadi dedemize ait arkadaşlar. Yani Kastamonlu Hazreti Pir'den sonraki 6. Fakir. Bu bizim yayınladığımız divanda 5. Nutku Şerif. Bunun bestesi şimdi sen kaç yaşındaydın?
8,5.
8,5 yaşındaki adı neydi?
Eren Baki.
Eren Baki soyadı.
Özdoğan.
Eren Baki Özdoğan yüksek sesle. Eren Baki Özdoğan tarafından bestesi yapıldı. Ben dümbeleğini çaldım. Bendirini çaldım daha doğrusu. Tamam. Beste sana ait şimdi. Literatüre geçmiş oldu. Herkese selam ver. Arkadaşlar güzel söyleyemedim ama bir dahaki sefere gitar eşliğinde bunu Amerika New York sokaklarında inşallah, değil mi? Kepimizi yere atarak söyleme şeyinde bulunacağız diyeceksin. Tamam kardeşim?
Tamam.
Evet. Evet. O zaman şimdi biz canlı yayına geçelim. Tamam mı? Şu sularımızı şöyle alalım. Çanağımızı altına koyalım. Tamam mı? Kardelen şu suyumuzun eşliğinde şimdi size güzel bir şiir. Tamam mı? Ondan sonra sözde bunlar bahçeye yövmeye geldi. Herkes sulu zıplak oturuyorlar. Çayımı soğutmuşum. Şunları bir temizleyiverin. Bakıyorsunuz arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar bir tane Nutku Şerif'i çok uzatmadan. Tamam mı kardeş? Yakın gözlüğümde yok. Şimdi herkes tasavvuf nedir diye merak ediyor. Değil mi? Hülya abla merak ediyor musun? Tasavvuf nedir? Herkes merak ediyor. Çünkü insan dışarıda insanların temsil ettiğini zannediyor. İnsanlar yanılıyor orada. Tasavvuf. Bak büyüklerimiz ne demiş? Olanlar şeyi, olanlar şeyi İbrahim Efendi bir zat var. Bu Sonullah Gaybi Hazretlerinin şeyi. Arkadaşlar yeniden başlıyorum. Bu olmadı. Sıfırdan başlıyorum. Bu yeniden literatüre geçeyim. Tamam. Baştan alıyorum.